Sema, arabadan indiğimi bir gördü. Kıyamet koptu, delirdi delirdi.
Peki ama nasıl geldin ki sen eve şirket arabasıyla?
Kızım beni şirket arabası bırakmadı. Ömer Bey bıraktı.
Ömer Bey seni eve bıraktı. Nasıl oldu bu peki?
Ben senden sonra mağazaları dolaştım ya.
Ha.
Mağazanın önünde karşılaştık, çok ısrar etti. Ben de kendimi arabanın içinde buldum. Ama ne olursun Ali'ye söyleme, tamam mı? Yılmaz'ın kulağına falan gider.
Yok.
Zaten aramız bozuk. Bir şey zanneder falan. Anneme de şirket arabası dedim.
Ay peki tamam söylemem, merak etme de bu Ömer Bey yani niye seni eve kadar bıraktı ki? Kız bana bak, yoksa bu Ömer Bey sana kafayı mı taktı acaba?
Yuh! Artık daha neler.
Ayol dünya alem biliyor adam çapkının teki. E sen de çok güzelsin.
Sema sen nereden yazıyorsun böyle senaryoları anlamıyorum.
Evet beyler, biletler buraya kadar. Bir öpücük versene. Ya bir öpücük verse ölür mü ya?
Sen de meyhanede miydin dün akşam?
Hı.
Yılmaz nasıl?
Çok kızgın. Sen niye çıkıp gelmedin ki benimle?
Oldu bir kere işte, boş ver.
Ne oldu, sakinleştin mi biraz? Gümrük girişinde kaçak göçmen yakalandı. Afganlı olduğu anlaşılan 25 yaşlarındaki adam havasızlıktan boğulmak üzereyken kurtarıldı. Bu konuda taşıma şirketiyle ilgili soruşturma başlatıldı.
Ahmet abinin olanlardan haberi var mı acaba?
Bak bak ne diyor. Bu kaçak yolcu tıra nasıl bindi? Gümrükteki yetkili kişi tırın içini kontrol etmeden mühürlenmesine nasıl izin verdi?
Üstelik bütün konteynerların kontrol edildiğini söylemişlerdi bize. Bu nasıl gözden kaçtı ki? Tuhaf.
Abi vardı bir kelek, belliydi zaten ya.
Neyse dur bakalım. Kokusu çıkar elbet.
Hı.
Akreditifi bu sabah çıkarmışlar.
İyi. Gecikme olmayacak.
Hı hı.
Defile fotoğrafları.
Ah.
Görmek istersiniz diye düşündüm.
Sağ ol Murat. Bir bakalım şunlara.
Ne o baba? Kızlara mı bakıyorsun, kıyafetlere mi?
Ayrı bir ırk bunlar. Sen hiç böyle bacak gördün mü? Nerede yetişiyor bunlar kardeşim? Vallahi şanslısın Ömer. Ben işe başladığımda nerede böyle kızlar? Anca yabancı dergilerde görürdük. Ah! Şimdi genç olacaktım ki görecektim babanı.
Bak, söylerim ama anneme.
Aman sakın ha! <laughs> Hemen emekli eder beni sonra.
Bu sezon çok yoğunum. Defileden defileye koşturuyorum. Yazın Paris'e gideceğim tatil için. Ay.
Ömer Efendi fena daldın. Elbiseyi çok beğendin galiba.
Evet. Çok beğendim.
Merhaba.
Hele şükür gelebildin. Bu paketi az önce getirdiler. Çok bilmiş kardeşin açtırmadı, seni bekledik.
Vallahi annemin elinden zor kurtardım. Ama ikimiz de meraktan çatladık. Hadi aç şunu.
Yılmaz gönderdi herhalde. Barışmak için. Aa.
Kız bu ne böyle? Yılmaz bunu nasıl aldı?
Hiç kimseye sana yakıştığı kadar yakışmadı. Bu nedenle başkasının üstünde görmeye gönlüm razı olmadı. Bu akşam yemeğinde tekrar üstünde görmek için can atıyorum. Ömer. Kim bu Ömer?
Bir de lokanta adresi var burada. Bana bak. Ne haltlar karıştırıyorsun sen ha?
Bilmiyorum Leyla. Gitmemiz şart mı ya? Hiç çekemem şimdi Hülya'yı. İyi, çok istiyorsan git, ne yapayım? Anlamıyorum bu kadını abi. İnsan bir gece de evde oturmaz mı ya? Hayır, ille çıkacak. Bütün gün akşam gideceği yer için hazırlanıyor. Kuaförler, alışverişler. Sanki dışarıda harika şeyler oluyor da bizimki kaçırıyor gibi bir hali var.
Hadi kalk sen de git. Yalnız bırakma karını.
Hülyalara. Daha dün akşam Hülya için demediğini bırakmadı. Şimdi kadının doğum gününe gitmek için can atıyor. Ne iş?
Bu işler böyle oğlum.
Böyle. Rahatsın tabii, konuş bakalım.
Leyla ile evlenmek için 40 takla attığını unutma ama.
Evet, bu da sana ders olsun.
Hakan, bu konuda konuşmak ister misin?
Hayır abi, nasihat dinleyecek halim yok.
Sen bilirsin. Ama bir gün konuşmak istersen...
Sen varsın. Biliyorum. Neyse, ben kalkıp eve gideyim.
Ne diyorsun oğlum ya?
Zaten birini bekleyeceğim demedim mi?
Dedim. Dedim de henüz belli bir şey yok.
Ne demek belli bir şey yok?
Teklif var da henüz bir cevap yok. Bu yüzden biraz beklemem lazım.
Her zamanki olta durumları. Vallahi en iyisini sen yapıyorsun. Boş ver abi evlilik falan, zor işler bunlar. Böyle devam et. Hadi eyvallah. İnşallah balık oltaya takılır.
Demek koskoca iş yerinin patronu kızımla ilgileniyor, öyle mi? Evine kadar hediye yolluyor. Allah'ım, sonunda duydum bu kulunu. Ne yapacaksın? Gidecek misin peki? Adam bekliyor şimdi o lokantada. Acaba gitmek doğru mu? Birden koştu geldi demesin sakın. Belki ağırdan satman daha iyi olacak kendini ha? Ama gitmezsen de... Ya bir daha aramazsa? Ay ne yapsak acaba ya?
Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.